Meselenin görünüşteki sebebi olan İran'la ticaretimizde de haklı olan taraf biziz. Kusura bakmasınlar. Kiminle ticaret yapacağımızın kararını biz veririz. Başkaları değil.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi defalarca tehdit etme sebeplerinden biri de İran'dır. Amerika sürekli İran'a ambargo uygulamamız yönünde bize baskı yapmaya çalışmaktadır. Amerika'ya en güzel cevabı ise Erdoğan vermiştir. Erdoğan, istediğimizle ticaret yaparız, bunun hesabını da size sormayız diyerek rest çekmiştir. Diğer korkak Arap ülkelerinin aksine Erdoğan dik duruşuyla Amerika'ya kafa tutmuştur. Sonucunda da ambargo uygulamamıştır. Erdoğan ise şu sözlerle Amerika'yı daha fazla kızdırmıştır.
Öte yandan bilindiği gibi Türkiye-İran sınırı Amerika'nın kuruluşundan çok önce 1639 yılında belirlenmiştir. Tarihi süreç içinde bu ülkeyle pek çok anlaşmazlığımız, pek çok gerilimimiz olmuştur. Bugün de anlaştığımız konular vardır, anlaşamadığımız konular vardır.
Bugün de Türkiye'nin İran'la anlaştığı ve anlaşamadığı konuların bulunduğunu, Türkiye'nin bu ülkenin halkıyla çok kadim, derin, insani ve kültürel ilişkilerinin olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, İran'la ticaretin ana kalemini doğalgaz ve petrol ithalatının oluşturduğuna işaret etti ve Amerika İran'la petrol ticaretimizle ilgili miktar azaltması yönünde ricada bulunduğunda onları da kırmadık. İran'dan petrol ithalatımızı belli bir oranda da düşürdük hatırlatmasında bulundu. Buna karşılık birçok ülkenin İran'dan petrol ithalatlarını neredeyse hiç azaltmadığına, ABD'nin kendi önemli firmalarının bugün İran'da ürünlerinin olduğuna, Batı'nın değişik ülkelerinin İran'a otomobil ihraç ettiğine dikkat çekti.
Ama bu ülkenin halkıyla çok kadim, çok derin insani ve kültürel ilişkilerimiz bulunuyor. İran'la ticaretimizin ana kalemini doğalgaz ithalatımız oluşturuyor. Petrol ithalatımız oluşturuyor. Hatta biz Amerika İran'la petrol ticaretimizle ilgili miktar azaltması yönünde ricada bulunduğunda onları da kırmadık. İran'dan petrol ithalatımızı belli bir oranda da düşürdük.
ABD Başkanı Donald Trump, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki ilk konuşmasında İran'ı dini, Venezuela'yı ideolojik ve Kuzey Kore'yi ise askeri diktatörlük olmakla suçlamıştı. Trump, İran'ı ekonomik açıdan tükenmiş bir haydut devlet olarak tanımlarken, İran için kanlı rejim ve yozlaşmış diktatörlük ifadelerini de kullanmıştı. Trump'ın kullandığı kavramsallaştırmalar Bush'un söylemlerini hatırlatsa da iki başkan arasında uygulamada farklılıklar olduğu açık.
Bush yönetimi 11 Eylül saldırıları sonrası yeni ulusal güvenlik stratejisiyle saldırgan ve tek taraflı bir tutum sergilerken, Trump yönetiminin yaptığı gibi ABD'ye muhalif rejimlerin iktidarda olduğu ülkeleri muhtelif başlıklar altında sınıflandırmıştı. Bush, Kuzey Kore, İran ve Irak'ı şer ekseni olarak tanımladı. ABD bu üç ülkeyi nükleer silah ya da kitle imha silahları edinmekle suçlarken, bir yandan da bahsi geçen ülkelere karşı somut delil arayışına girdi. Bu dönemde dolaylı yollarla İran'ın 2002'de Natanz ve Arak'taki iki gizli nükleer tesisi olduğu ortaya çıkarıldı. İran nükleer silah elde etme niyetinde olmadığını açıklasa da nükleer krizin başlamasını engelleyemedi. Obama yönetimi İran konusunda Bush politikalarının aksine diyalog ve diplomasi temelli politikalar benimseyerek bu sorunun masada çözülebileceği inancında olduğunu gösterdi. 24 Kasım 2013 tarihinde Cenevre'de İran'la Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi ve Almanya'dan oluşan P5+1 arasında 6 ay içinde uygulamaya konulmasına karar verilen ortak eylem planını içeren bir anlaşma imzalandı. 26 Mart 2 Nisan 2015 tarihleri arasındaysa İran'la P5+1 arasında Lozan'da gerçekleştirilen müzakerelerde İran'ın nükleer dosyasına ilişkin tarihi nitelikte bir siyasi uzlaşma sağlandı. Bu süreç 14 Temmuz'da nihai anlaşmayla sonuçlandı. Ancak 2016 yılı ABD başkanlık seçimlerini Donald Trump'ın kazanmasıyla birlikte İran'la P5+1 arasında imzalanan nükleer anlaşma yeniden tartışma konusu olmaya başladı. Trump, seçim kampanyasında sık sık 14 Temmuz 2015'te imzalanan nükleer anlaşmayı eleştirmiş, bu anlaşmayı yırtıp atacağını söylemişti. Fakat Trump, tüm bu sözlerine rağmen gönülsüz de olsa anlaşmayı iki defa onayladı. Ancak bugünlerde Trump, Bush'un kanıt bularak ya da üreterek müdahale hakkını elde etme stratejisine benzer bir yöntemi İran'a karşı uygulamaya başladı. Trump, Haziran ayında yaptığı açıklamada İran'ın nükleer anlaşmaya uyduğunu düşünmediğini ve bunun er geç ortaya çıkacağını ifade etti. Temmuz ayında The Wall Street Journal gazetesine açıklamada bulunan Trump, ABD'nin ilerleyen zamanda İran'ın nükleer anlaşmaya uymadığını öne sürebileceğini söyledi. Açıkça ABD yönetiminin İran'ın anlaşmaya uymadığını gösteren kanıtlar bularak anlaşmayı iptal etme arayışında olduğu anlaşılıyor. Hatırlanacağı üzere Trump, İran'la imzalanan nükleer anlaşmanın ABD için bir utanç kaynağı olduğunu söylemiş ve anlaşmayı ABD tarihinin en kötü ve en tek taraflı anlaşmalarından biri olarak tanımlamıştı. Ayrıca ABD yönetimi İran aleyhine kanıtlar bulma arayışını sürdürürken ikinci bir strateji daha takip etmekte. Buna göre Ağustos ayının sonlarında ABD'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Nikki Haley, Viyana'da Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı yetkilileriyle bir araya geldikten sonra ABD'nin İran'ın nükleer anlaşmayla ilgili yükümlülüklerini yerine getirip getirmediğinden endişe duyduğunu ve Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın İran'ın nükleer faaliyetlerinden şüphe duyduğu bütün tesislerinin erişime açılması gerektiğini söyledi. Bunun anlamı ise İran'ın askeri tesislerinin de denetime açılmasıdır. Böylece ABD, İran'ın asla kabul etmeyeceği bir istekle İran üzerindeki şüpheleri artırmak istiyor.
Buna karşılık birçok ülke İran'dan petrol ithalatlarını neredeyse hiç azaltmadılar. Bırakın onu. Amerika'nın kendi önemli marka firmalarının bugün İran'da ürünleri var. Batı'nın değişik ülkelerinin bugün İran'da otomobil noktasında çok ciddi oranda oraya mal ihraç ediyorlar. Ülkelerin adını vermeyeceğim. Ama Batı'nın en güçlü olan ülkeleri.
İran'ın balistik füze denemelerinin ABD gibi Avrupa Birliği tarafından da olumsuz karşılandığı açıktır. Bilindiği gibi İran'la P5+1 arasında yürütülen müzakerelerde mutabakatı zorlaştıracağı gerekçesiyle İran'ın füze programına yer verilmemişti. Bu nedenle İran yaptığı füze denemelerine yönelik tepkiler karşısında balistik füze programının nükleer anlaşmanın bir parçası olmadığını söylemekte ve bunun savunma hakkı çerçevesinde değerlendirilmesini istemektedir. 20 Temmuz 2015'te kabul edilen ve İran'a yönelik nükleer başlık taşıma kapasitesine sahip balistik füzelere ilişkin herhangi bir çalışma yürütmeme çağrısında bulunan 2231 sayılı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı hatırlatıldığında ise İran tarafından denenen balistik füzelerin nükleer başlık taşıma özelliği olmadan dizayn edildiği ifade edilmektedir. İran tüm eleştirilere rağmen balistik füze programının savunma amaçlı olduğunu tekrarlamaktadır. Trump'ın Suudi Arabistan gezisi sonrası yapılan silah alımlarıyla Körfez'de büyük silahlanma yarışının başladığı da hesaba katıldığında İran'ın bölge konjektürüne uygun olarak konvansiyonel silahlara yöneldiği düşünülebilir. Ancak İran'ın balistik füze kapasitesini geliştirme çabaları nükleer silah üretme faaliyetlerine devam ettiği yönünde de yorumlanabilir. Bu açıdan İran'ın füze programını hem savunma hem de saldırı amaçlı kullanabileceğinden İran'ın gerçek niyetini bilmek mümkün değildir. İran'la yapılan nükleer anlaşmadan ABD'nin çekilmesi ve anlaşmanın yürümez hale gelmesi en kötü senaryo olarak düşünülebilir. Böyle bir durumda İran'ın da nükleer programına kaldığı yerden devam edip etmeyeceğini ya da Avrupa Birliği, Rusya ve Çin'le anlaşarak ılımlı bir politika takip edip etmeyeceğini şimdiden söylemek mümkün değil. Ayrıca ABD'nin ikinci bir Kuzey Kore krizi istemeyerek anlaşmayı yürürlükte tutması da ikinci bir ihtimal. Zira anlaşmayla birlikte ABD, İran'a yönelik hem sopa hem de havuç kullanma imkanını elde etmiştir. Sonuç olarak ABD nükleer anlaşmanın devamıyla ya da farklı yollarla İran'ın nükleer silaha sahip olmaması için elinden gelen çabayı gösterecektir. Ancak nükleer silah sahibi bir İran'ın kısa ve orta vadede Amerikan ve İsrail güvenliğine tehdit olmadığı da açıktır. Neorealizmin önde gelen teorisyenlerinden Kenneth Waltz'ın ifade ettiği gibi aslında nükleer silahlar doğası gereği düşman taraflardan birinde yoksa tehlikelidir. Bu durumda İran'ın sorunlu ilişkilere sahip olduğu ABD ve İsrail'e karşı saldırıdan ziyade caydırıcı unsura sahip savunma amaçlı böyle bir teknolojiyi istediği söylenebilir. İran'ın nükleer silahlara sahip olması ABD'nin İran üzerindeki baskılarını azaltacak ve saldırma tehlikesini ortadan kaldıracak bir unsur olarak değerlendirilebilir.